Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Ramazan Kadirov haddini aştı. Ukrayna'ya sürpriz yapıp onları haritadan sileceğiz dedi. Ramazan Kadirov yakında Ukrayna ordusuna sürpriz yapacağız dedi. Rusya Federasyonu'na bağlı Çeçenistan Cumhuriyeti lideri Ramazan Kadirov, Ahmat adlı Çeçen Özel Kuvveti askerlerinin Ukrayna için sürpriz hazırladığını, yakında bunu uygulayacaklarını ve Ukrayna ordusunu tamamen yok edeceklerini iddia etti. Telegram hesabından açıklama yapan Ramazan Kadirov, savaşçılarımız Ukraynalı haydut oluşumlarına ilgi çekici bir sürpriz hazırladı. Yakında öğreneceksiniz. Şimdilik kartları açmayacağım dedi. Çeçen güçlerin tüm eylemlerinin net şekilde planlandığını ve hiçbir sapma ya da olağanüstü durum yaşanmadığını iddia eden Kadirov, Çeçen birliklerinin cesareti, yiğitliği ve kahramanlığı ve müttefik kuvvetlerde yapılan yoğun işbirliği sayesinde özel askeri harekat, Çeçen Cumhuriyeti birliklerinin sorumluluk bölgesinde başarıyla ilerliyor. Ortak çabalarla düşman haydut oluşumlarını tamamen bozguna uğratacağımızdan eminim, sizi haritadan sileceğiz ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Amerika'dan, İngiltere'den, Almanya'dan ve bilimum Batı ülkelerinden Ukrayna'ya destekler gitmeye devam ederken Rus ordusu da kendi tarafındaki desteklerini topluyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in adeta sağ kolu haline gelen Çeçen lider Ramazan Kadirov, Ukrayna'ya akıl almaz bir tehditte bulundu. Sizler için çok büyük bir sürprizim var. Sizi haritadan sileceğim, Ukrayna ordusunu yok edeceğim ifadelerini kullandı.